Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ceza var.
Challenge yapacağız. Cezalarımız bu kutunun içerisinde saklı. Bittikçe cezalarımızı yazacağız. Gerçekten en iğrencinden, en korkutucusundan, en acısından
Bile var.
var aynen. Şimdi direkt önce hangi cezayı çekecek diye taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Evet, makas.
Ben yendim, sen çekiyorsun cezanın içine.
Ben kaçtım.
Ver. 3 değil limon yala. <laughs>
Yala oley. Oley. Anne limon var mı limon?
Kız sevindi lan. Gitti teyzemlere limon var mı diye söylüyor. Evet arkadaşlar, şu anda yalayacak. Bir. Hadi ikinci. İki. Hadi bir tane kaldı. Üç. Tamam arkadaşlar, yaladı. En istediğim limon yala cezasını Elif Su kaptı. Geriye çok kötü cezalar var. Şöyle tanesini.
Evet. Ağlattı biri beni.
Önce siz bir bakın. Ne? En sevdiğin tişörtüne kalp çiz. Ya.
Ya ben bunu istiyordum aslında ya.
Ya. O zaman ben bunu değiştireyim. <laughs> Elif Su bunu istiyormuş.
Dedi.
O zaman neyse, ben bunu isterim. Sıkıntı yok benim için.
Ya da ben de istemiyorum.
Şimdi sen burada arkadaşlarımızla konuşurken ben en sevdiğim tişörtümü alıp geliyorum. Geç sen buraya.
Evet arkadaşlar.
Benden plan varsa gelirsin.
Evet. Ya da bu cezayı değiştirebilirsin. Ben olabilirim.
Hayır.
Değiştirme. Benim için hiç sıkıntı değil.
Arkadaşlar benim en sevdiğim tişörtümü getirdim bu arada. <laughs> Dur şeymiş. Şimdi bunun bir yerine kalp çizeceğim. Of, çok kötü olacak ama ya. Ben çizip size göstereyim. Bir dakika.
Evet.
Nesine çizelim?
Orada
Kalem nerede? Kalem. <laughs>
şuraya en üstte koy.
Güzel bir kalp olsun bari.
Evet, rezil olmasın çocuk.
Zaten bunu ben evde giyiyorum.
He, sıkıntı yok. Orada ben de cezamı çekeyim.
Yani bu arada sana cezanı çek. Arkadaşlar bilmem görebiliyor musunuz ama şöyle bir kalp yaptım.
Bakayım.
<laughs> Kötü bir kalp oldu. <laughs> Küçük bir kalp yapmayı deniyordum da.
Bu ne?
Okuma yazma yok. Bakayım.
Ya bir yerine çukur işareti yapacaksın. Gel ben çukur işaretini sen yapayım. Bu çukur işaretini bilmiyordur kesin. Nerede yapmaya karar verdin çukur işaretini? Eline mi? Eline de yapmamız uygundur.
Buraya yap bari. Tükenmez kalem çıkıyor mu bu arada?
Çıkıyor zamanla. <laughs>
Sen mi istiyordun bunu?
Evet. Tamam arkadaşlar, çukur işaretini yaptık şöyle.
Sen de yapabilirsin ha. Zaten tam bir ikizleriz.
Ay. Yok. İkisi değiliz mi? <laughs> Hadi şimdi ben cezamı çekeceğim. Ceza bardağı nerede?
Kupa kupa.
Bunu. Şu anda iki cezamız kalmış. Birkaç ceza daha yazacağız.
Evet.
Şimdi bunların birinde ya ayağındaki çorabını kokla var.
İyi.
Ya da acı turşusu iç var.
En kötü kokan bu.
<laughs> Ama o benim çorabım.
Şaka şaka. En kötü kokan benim çorap. Bu arada altında ne yazıyor bunda? 49. Bildim mi? 46'ymış.
Arkadaşlar bu arada seçtim. Ayağındaki çorabını kokla geldi. <laughs> Canım turşusu yiyeceksin, daha güzel.
Ah be.
<laughs>
Ben yarışmadan çıkıyorum. Görüşürüz.
Gel gel acısız yiyeceksin.
O da acı.
Acısız. Acısız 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 da var.
O da acı.
Aa, turşu suyunu yazmamışız. Gel bak ne yazmışız.
Ne yazmışsın? Ay ya.
<laughs>
Ben yarışmadan çıkmıyorum.
Tamam.
Şarkımı da hazırlamıştım ha.
<laughs> Hayır sen söylemeyeceksin ki. Bunu ben normalde daha önceden açmıştım. O yüzden şey yapmıyorum. Bir daha. Şunu seçiyorum.
Bir şey diyebilir miyim?
Heh.
O masadakileri de yapabiliriz. Bir daha yazmak zorunda kalma.
Yani. Şimdi ne geldi? <laughs> Önce siz bakın güzel mi? Ne geldi? Ayağındaki çorabını kokla Elif Su.
Oley!
<laughs> Git kameraya göster kokladığını.
<laughs>
Kokla. <laughs>
Çok seviyorum ben bu çorabımı.
Ben şarkı söyleyeyim. Bak. <laughs> Şu anda düşünüyorum.
Benim şarkı, en sevdiğim şarkım Küçüğüm daha çok.
<laughs> Keşke bunu çıksaydı ya.
Büyümsen bütün hataları.
Hoş geldiniz bayanlar baylar. Gösteri birazdan başlar. Sahnede bir yıldız var. Oyunculukta aldı Oscar. Kendisi kibirli biri, dengesiz ama sihirli.
Neyse bu kadar yeter arkadaşlar. Kulağınızın önemi için bu kadar yeter. Şimdi turşusunu yazmamışız. Diğer ikinci cezalarımıza geçiyoruz. Yazıp geliyoruz hemen biz. Evet arkadaşlar, cezalarımız yine burada. Bittikçe yine yapacağız. Bunu 3 tur yapacağız. Taş, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kırt kırt kırt. O başlıyor.
<laughs> Ya. Sevdiklerimiz var, sevmediklerimiz var. <clears throat> 19 saniye nefesini tut.
Oy.
<laughs> Ama arkadaşlar bu arada buraya parantez işaretinde bir kere nefes alma hakkım var demiş. O da 5 saniyeymiş.
5 saniye ben de duruyorum.
Evet hadi. 19 saniye sayacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
<laughs> Oldu arkadaşlar, ben saydım 19 şu anda. Nefesimi verdim. Hadi sıra sende. Yani bu kolaydı benim için.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Bunu hiç bilemez ki. Dur yanlış mı gösteriyorum bilmiyorum ama bunu gerçekten bilemez. İngilizce söyle.
I love you.
I love you. Türkçesi.
Bir şey diyeceğim. Ben sayılardan da söyleyebilirim. 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam. Bunların Türkçesi ne?
Türkçesini bilmiyorum.
Ama söylemelisin.
Ya bilmiyorum. Nasıl söyleyeyim be?
Ya söyle. Mesela sen renklerin Türkçesini de İngilizcesini de biliyordun.
Pembenin pink.
Ha tamam. Bir tane yeterlidir bizim için. Değil mi? Tamam. Arkadaşlar.
Blue.
Tamam.
Neydi kırmızının adı? Ama neyse bu kadar yeter. Yeter mi? I love you. I love you.
Acısız turşusu iç geldi arkadaşlar ya. Acısız turşusu iç geldi arkadaşlar. Acılı demek çünkü acı bayağı acılı ya. O kadar yani nasıl diyeyim, acı. Bayağı acı. <laughs> Bayağı acı.
Bu kadar acı.
Aa, harbiden çok acı ya. Bir tadına baktık. Elif acısı turşu suyundan bile çok korkuyordu.
Evet. Bir elle, bir içtim. Annemin tabağını döktüm.
Ama o acıydı. Şimdi ben gideceğim. Acısız turşumu alıp geleceğim. Buraya keseriz artık. Evet arkadaşlar, turşu suyum şu anda bunun içinde bardak kalmamış. Çıkanıyor hepsi, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şimdi göstereyim şöyle. Görmüşsünüz umarım. Ay, pardon, yanlışlıkla yaptım.
Hadi içeceğim şimdi.
İç bakalım. İç, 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 iç. İç.
Çok kötü kokuyor. <clears throat> İyiymiş ha.
Hı?
<laughs>
Bu kız her şeyi yapıyor, ben gidiyorum be. Elif gel. Kendim söyledim. Geldim.
Yakıyor ama iyi. Tatmak ister misin canım? <laughs>
Hayır. Gidiyorum ben.
Gel buraya.
7 8, 9, 10, 11, 12, 10, 10.
Bitti. Bir daha içmek istiyorum. <laughs>
İç, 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 iç.
Daha içmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, Tuana'nın bardağını bırakıp geldi.
Hadi sen şimdi çekeceğiz yani.
Daha neler kalmış ya?
Şu anda bu arada son tur.
Ay, iki tane gelmiş.
İki tane mi? Bir tane gelmiş ya.
Tövbe bismillah.
Rakibin sana bir şey yapsın.
Ben bu arada bunu okuyup da söyledim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Bu okuyayım da. <clears throat> Senin cezanı şimdi vereyim direkt. Hadi bırak.
Ben gelse vururum demiştim de.
Tamam, benimki de topla kafana vurmuş. Al. Kafama vur.
<laughs>
Çok acımasız vuracağım şimdi ama ben dur bir dakika atma. Ben niye önce benim cezamı çekmek istiyorum diye çünkü ona rakibin sana bir şeyler yapsın demişti ya. Bu top atışından onu kötü bir intikam alacağım. Hadi. <laughs> Cismi var atma. Acımadı ki nasıl? <laughs> At o zaman at. Kıyamıyor da.
Kulağım acıdı.
İşte biraz böyle vur. <laughs> Şöyle kaldı çocuk. <laughs> Hadi Elif. Attı gitti. Şimdi benim cezamda sıra.
Nerede? Oh da buraya geldi.
Ne olsun biliyor musun? Benim cezam sana acısız turşu suyu içeceksin.
Hayatta.
<laughs> Gel gel.
Her şeyini al git ya.
<laughs> Her şeyini al git gel. <laughs> Acısız olacak, acısız. Hadi bir yudum alacaksın. Ya bir yudum deyince <laughs> Ben şunu bir ikna edip geleyim. Arkadaşlar turşu suyunu aldık geldik. İç hadi. İç. Gönlünü bu arada yaptım. İç iç. Dur bir dakika, içme. Bu arada nasıl gönlünü yaptım diye sorarsanız ben dedim ki kanalın hiç 3000 abone falan olmasını istemiyor musun dedim. İstiyorum dedi. O zaman turşu suyunu iç dedim. Tamam dedi.
Fırladım gittim içeri.
<laughs> Gerçekten hadi. Güzel değil mi?
İki bardak daha içtim.
<laughs> İki bardak daha. Az önce ağlıyordu içmeyeceğim diye. Acısız bak. Kıyamadım arkadaşlar, acısız verdim. Normalde acılı verecektim. <coughs> İç iç hadi, tamam mı? İki bardakla istiyordun ya, iki bardağın yerine iç bunu. Tamam.
İki daha içtim.
Hadi. Oh, şükürler olsun benim yavrum. Bitti bitti kızım, bitti.
Ben bir tane daha alıp geliyorum.
Gel sonra içersin, video bitsin. Dinlemedim.
Hey, bunların hangisi acısı?
Hepsi acılı, ben sana acısız olanı <laughs> sonra koyarım, hadi gel. <clears throat> Kapanış konuşmasını yapacağız. <clears throat> Elif, bardağı bir kenara koy ve gel. Lütfen. <clears throat> Bardakla dolanıyor evde. <clears throat>
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Dur bir dakika. Arkadaşlar eğer bu serinin devamını gelmek istiyorsanız bu 30 yok 30 bin like geçerse devamı gelecek bir serinin ve hala abone değilsiniz, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı.
I love you.
<laughs> I love you.